Tüm Türkiye'deki on ikinci sınıflarımıza selam olsun arkadaşlar. Evet, e, az önce tam bölünebilme kuralları ile ilgili bahsettiğim kurallar vardı. Tam bölünebilme umarım işinize yarayacaktır T Y T'de. Tabii sadece sizin değil, dokuz ve altıncı sınıfların da işine yarayacağını düşünüyorum. Ve bu sene işleyeceğiniz on ikinci sınıflarımızın, tüm Türkiye'deki on ikinci sınıflarımızın işleyeceği logaritma ile ilgili kuralları bir tekrar edelim istiyorum. İyi seyirler. Evet, hemen başlayalım. Logaritma kurallarından en çok kullandıklarımızı vermek istiyorum ben size aslında. Mesela logaritma neydi? Logaritma A tabanında A tabanında A olsun. Şunu sileyim ben. Logaritma A tabanında A dersek ne olur? A tabanında A arkadaşlar. Bu ne demektir? A'nın hangi kuvveti? A demektir. Yani ne olacaktır? Ee, baktığınız zaman A üzeri bir A'yı vereceği için Evet. Bunun üslü sayılarla olan bağlantısını vermemiz gerekirse ne diyebiliriz? A üzeri bir eşittir A'dır. Aslında üslü gösterimin daha farklılaşması. Ee, siz bu konuyu normalde biliyorsunuz, üslü sayıları bildiğiniz için çok zorlanacağınızı düşünmüyorum. Mesela logaritma A tabanında işte x bölü y diye düşünelim. X bölü y olsun, olur mu? Bu neye eşit acaba diye düşündüğünüz zaman ne olacaktır? Ee, baktığımızda logaritma A tabanında x log A tabanında x eksi logaritma A tabanında y olması gerekecektir. Evet, burada ne yaptık Sarp Hocam derseniz şöyle bir şey yaptık. A tabanında x'e ne diyelim mesela biz? Ee, buna c dersek, buraya da e dersek acaba a üzeri c eksi e midir? Ee, onu görmenizi gerekebilir. Bu da üslü sayılarda daha önce öğrendiğiniz bir kural. Mesela biz buraya ne yazalım? Daha kalıcı olsun. İşte e, buraya e diyelim. Buraya da f diyelim. Tamam mı? O halde a üzeri e x'tir. A üzeri e'yi x olarak aldık. A üzeri f'yi de y olarak aldık. E şimdi biz bu kabulden sonra x bölü y ne yapar? Üslü sayılarda nasıl oluyordu? A üzeri e bölü a üzeri f dediğinizi düşünelim. A üzeri e eksi f olmaz mı? Aynen. İşte burada söylemeye çalıştığımız nokta da bu. Yani x bölü y eşittir a üzeri e eksi f olması gerekiyor. Buraya e, buraya f diyerek rahatlıkla ispatına ulaşabilirsiniz diye düşünüyorum. Ee, en çok kullandığımız logaritma kurallarını üslü sayı kurallarıyla açıklamaya çalışıyoruz şu anda. Logaritma a tabanında x çarpı y'ye bakalım mı beraber?
Logaritma a tabanında x çarpı y'ye bakmak istiyorum. Ne olacak? Logaritma a tabanında x benzer bir mantıkla artı logaritma a tabanında y olduğunu söylememiz mümkün. Yine buna e diyelim. Buna da f diyelim. Logaritmanın tanımı gereği a üzeri e x'e eşittir. A üzeri f de arkadaşlarım y'ye eşittir. X çarpı y'ye baz alırsak x çarpı y nedir? A üzeri e çarpı a üzeri f'dir. Tabanlar aynı olduğunda üstler ne oluyordu? Hatırlayın, toplanıyordu. Demek ki bunun sonucu da x çarpı y eşittir a üzeri e artı f olduğunu gözlemleyebilirsiniz. Evet. Bakıldığı zaman logaritma a tabanında x üzeri n mesela çok kullanacaksınız sorularda. Bundan bahsetmek istiyorum. Logaritma a tabanında x üzeri n nasıl olacak? Bakıldığında a tabanında x üzeri n. N'ye başa gelmesi gerekiyor. Ee, bunun sebebi ne olabilir acaba? Evet. N başa geliyor burada. Logaritma yine a tabanında x olmaya devam ediyor çocuklar. Bunu Sarp Hocam nasıl görebiliriz derseniz bu sefer buraya e demeniz yeterli olacaktır. Neydi? A üzeri e x ise öyle değil mi? X üzeri n dediğimiz şey ne olur? X üzeri n dediğimiz şey üssünün üstü olur. A üzeri e üzeri e, ne demeniz lazım? N demeniz lazım. O zaman A üzeri e çarpı n olduğunu görebilirsiniz. Üssün üstü ne yapılıyordu? Çarpılıyordu. Gördüğünüz gibi. Bunu da çok rahat bir şekilde hani ispatını yaparsanız aklınızda daha çok kalıcı bir yer bırakacaktır diye düşünüyorum. Kesinlikle.
Başka logaritmada hangi özelliği kullanıyoruz Sarp Hocam? Hani en çok sorularda kullanacaksınız inşallah. Logaritma konusu işlendikten sonra. E, logaritma A tabanında C eşittir. İşte e, bir bölü, yani tabanla üs yer değiştirdiği zaman onu çok kullandırtacaklar. Şöyle söyleyeyim size. Logaritma, evet, en çok kullanacağınız başka bir özellik de logaritma A tabanında C, A tabanında C eşittir bir bölü log C tabanında A olduğunu kullanmanız gerekecek. Burada da e, bunu kullandığınız zaman bunun ispatını yapalım. İsterseniz A tabanında C'ye x diyelim. O zaman bunu bir bölü x olduğunu ispatlarsak soru biter. Biz buraya e diyelim yine. E, A üzeri E C oldu bu sefer. Logaritmanın tanımı gereği. Bu C oldu canlarım. Sonrasında A üzeri E'miz C oldu. Hmm. Logaritma A tabanında C eşittir E'den A üzeri E'nin C olduğunu görmüş olduk. O halde hmm, neye bakmamız lazım bizim? E nedir diye bakmamız lazım. E yerine bir bölü bir bölü E ise her iki tarafın bir bölü E'inci kuvvetini alıyorum. Bu tarafın da bir bölü E'inci kuvvetini aldığım zaman neyle karşılaşmış olursunuz? E bölü E'den gider. C üzeri bir bölü E eşittir A sonucuyla karşılaşırsınız. İşte ispatımız bitmiş olur. Yani bir bölü E eşittir logaritma C tabanında A'dır. Ve buradaki ispatımız da çok rahatlıkla Ulaşmış olabiliriz. Bir de benim en çok kullandığım hani logaritma sorularında bir özelliğimiz daha var. O da istediğiniz bir tabana geçiş yapabiliyorsunuz. Biraz ondan bahsetmek istiyorum. Buraya yazabiliyor muyduk? İstediğiniz herhangi bir tabana anında geçiş yapma imkanınız olacaktır. Bunu nereye alalım? Logaritma işte A tabanında x mesela verildi. Atıyorum. Hemen ona bakalım. Logaritma işte A tabanında x verilsin. Siz istediğiniz herhangi bir tabana geçiş yapabiliyorsunuz. Bunu unutmayın. Atıyorum siz C tabanına geçmek istediniz. O zaman C tabanında x, C tabanında A diyebiliyorsunuz. Bu özelliği de e, size ispatlamak isterim. Bu nasıl olabilir? Şimdi e, bu özelliğimizi ispatlamamız gerekirse çocuklar bakalım. Eğer ben buna E dersem, buna da F dersem, o zaman x eşittir C üzeri E olur. Ve A eşittir C üzeri F olur. Tabii ki buradan çıkan sonuç da şudur. C üzeri F'nin E bölü F'inci kuvveti. Her tarafın E bölü F'inci kuvvetini alırsam, E bölü F'inci kuvvetini alırsam, o zaman C üzeri F bölü F olacaktır. Yani A üzeri E bölü F eşittir C'dir. Ee, aynen A üzeri E bölü F eşittir. Ne olacak çocuklar? C olacak. Şimdi bir kontrol yaparsak A üzeri E bölü F'nin E bölü F'inci kuvvetini aldık A'nın. O zaman bunun da E bölü F'inci kuvvetini alacağız. Yani çarpı bir de burada ne var? E var. Dolayısıyla F'ler giderse C üzeri E eşittir X. A üzeri E bölü F'nin de X olduğunu söylememiz mümkün olacaktır. Aynen. Benim yani bu logaritma konusunda siz öğrendikten sonra en çok kullandığım özellikler bunlar. Yine dediğim gibi e, ihtiyaç duyacağınızı düşünüyorum. O yüzden bahsetme gereği duydum. E, buradaki ispatlarla alakalı kafanıza takılan bir şey olursa lütfen direkt olarak bana ulaşmayı deneyin ve e, sorularınızı cevaplamaktan onur duyarım. Bir tane daha var aslında söylemem gereken. Bu da şu oluyor. E tabanındaki logaritma x'e ne diyoruz biz? Ln x deniyor. Bunu da unutmamanızı rica ediyorum. E sayısı iki virgül yedi gibi bir sayıyı da hatırlayın. Logaritma e tabanında x'e ln x ifadesi kullanıldığını da unutmamanızda fayda var diye düşünüyorum. Yine hepinize çok sevdiğimi dile getirmek istiyorum arkadaşlarım. Görüşmek üzere. İyi günler. İyi çalışmalar herkese.